Evet arkadaşlar, bugün sizinle şimdi havalı arabalar sitesindeyiz. Yani araba, havalı arabalar parkurundayız. Şimdi bakalım havalı pa- araba parkurunda kimler kazanacak? Dın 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 dın. Ve kaybetti. Evet, bakalım bu havalı arabamız kazanacak mı? Hadi bakalım. Heh, ben başarılı arabayım. Yuhuu! Hadi bakalım sıradaki arabamız. Evet bakalım. Hadi bakalım. Heh, iyi, ben de başarılıyım. Ren ren. Sıradaki arabamız McLaren. Laraki yani. Hadi bakalım. Laraki'den güzel performans gelecek bence. Heh, ben de başardım. Acaba Lamborghini Sesto Elemento kazanır mı? <laughs> Heh, ben kazanacağım. Göreceksin Laraki. Heh. Bilmem, bence kaybedeceksin. Hadi bakalım performansı nasıl olacak? Heh, gördün mü? Kazandım işte. <laughs> Evet arkadaşlar, son arabamız ve tam bir tane kaybedenimiz var arkadaşlar. Ee, Bakalım dört tane de kazananımız. Son yarışımız kazanacak mı kaybedecek mi? Bence kazanacak diye diyorum. Ee, bakalım. Heh, ben kazanırım. <laughs> Ben kazanırım. Ve kazandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.